Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hazırsanız giriyoruz. Girdik şu an. Giriyoruz. Şu an dünyaya giriyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta böyle girmesi uzun oluyor. Arkadaşlar kapanıyor. Kapandı. Açtık arkadaşlar en baştan. Arkadaşlar şu an kendi evimizdeyiz. Aa, ben niye yaratıcıdayım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an yağmur yağıyor. Şu an hayatta kalmaya giriyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle vuruyoruz. Çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir sürü sabun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zırh setim bu. Şu iki bot, botu ve şeyi köylülerden aldım. Arkadaşlar daha bunlar var. Şunu alıyorum. Şunu da şu zümrütleri bırakalım. Balta. Şurada mermi. Başka başka başka. Ender Pearl'ümüz var. Enderman öldürmüştü. O gerek yok. Arkadaşlar şu köylüler de evinden çıksa.
Zombi piglin. Creeper geliyor. Ata vurdum. Arkadaşlar benim kardeşim geldi şu an.
Abi.
Arkadaşlar bir durun bir dakika.
Abi hani Minecraft'ta bir bir
Arkada arkadaşlar.
bir bir yeni hayatta kalmayı diyecekti.
Arkadaşlar kardeşim şey yapmış olabilir. Bir şey yapmış olabilir ya. Oyun dondu. Aha oldu. Arkadaşlar şu zombi piglini de öldürelim. Yanlış oldu. Cadı var arkadaşlar. Bunlar nasıl geldi? Kim vurdu? Bir tane uçan yaratık geldi. Arkadaşlar kim vuruyor bana? Çok garip. Zombi öldü. Atı vuruyorum onun eline arkadaşlar. Hadi. Ne, ne gidiyorsun? Vurma lan bana. Bir de ölmedim ha. Atı vuruyorum, eşeği vuruyorum, katırı vuruyorum. Zombi piglin bir şey düşürdü. Ölse şu da. Bir dakika arkadaşlar. Ben uyumaya gidiyorum. Arkadaşlar şu anda dinlemezsiniz. Yakında canavarlar var diyor. Ben de şu canavarı temizleyeceğim. Ben senin gibi cadını. Aa, vur ona. Vur ona. Atlarım zehirlendi. Kendim zehirledim al gibi arkadaşlar. Ya bak katırlarım öldü. Atlarım ölmüş. Bir tane de... Hayır eşek öldü. Kaçırma onu. Sen bekle cadı. Ben şurada kılıçlarım nerede? Benim kılıçlarım nerede? Burada mı? Yok. Aferin demir golem. Demir golemin hali ne?
Arkadaşlar demir golem öldürsene. Arkadaşlar. Hayır öldüm. Arkadaşlar. Öldüm yanlışlıkla.
Tamam ya.
Acilen, acil eşyalarım kaldı.
Ne diyorsun arkadaşlar?
Arkadaşlar kardeşim küfür ediyor. Şunu ya. Gerek yok. Bu ne? Eşek yumurtası geldi. Bakayım. Bir şeyim kalmadı. Okulun var mı? Bu ne oğlum? Her şeyim öldü. Efendim. Arkadaşlar bir dakika. Annem beni çağırdı. Videoyu durdurmak zorundayım. Bekleyebilirsiniz. Anne.